Merhaba sevgili seyirciler. Bugün on dört Mart iki bin yirmi üç Salı, Kızılpınar'dayız. Kızılpınar'da Gültepe Mahallesi'ndeyiz. Gültepe Mahallesi'nde yıllardır kaderine terk edilmiş bu bina adeta mahalleliyi tedirgin ediyor. Gündüz çocuklarımızın başına ne gelecek kaygısı taşıyan mahalleliler gece ise burayı mesken tutan uyuşturucu müptelalarıyla adeta kabusu yaşıyorlar. Yaklaşık iki bin on iki yılından beri inşaatı devam eden, iki bin yirmi iki yılında da bazı insanların yaşadığı bu bina sahipleri tarafından boşaltıldı ve o kadar bir vahim durum ki iddiaya göre sahibi gelerek binanın kapı çerçeve birçok şeyini kırdı ama uyuşturucu müptelaları binayı terk etmedi. Mahalleli birçok kez kaymakama, jandarmaya, emniyete başvurmasına rağmen hiçbir önlem alınmadı. Çünkü burası özel bir mülkiyet. Ee, ama gördüğünüz gibi bu çocuklar da burada gün boyu oynuyorlar. Ee, maalesef tehlikeyle burun burunalar. O tuğlalar düşebilir, o duvarlar yıkılabilir. Bakın o kadar vahim bir durum ki ben kameraman arkadaşımdan takip etmesini isteyeceğim. Ee, havadan da e, görüyoruz durumu. Bu kadar beş katlı bir bina, çatı katı da var. Ee, elli daire var burada ama elli daire, yani bu milli servet kaderine terk edilmiş vaziyette. Ee, ka-, bakın bu, bu duvar, bu duvarlar tek bir tuğlayla, yani aslında bu da işin, bu da işin nasıl yapıldığını gösteriyor ama, e, bu duvarlar tehlike saçıyor diyebiliriz. Şu anda Kızılpınar'da e, Gültepe Mahallesi'ndeyiz. Gültepe muhtarı Seyithan Kaya da burada, mahalleliyle burada. Çünkü mahalleli her defasında muhtarı e, rahatsız ediyor. Seyithan muhtara biz bu binadan tedirginiz, bu binadan rahatsızız. Yetkililere e, sesimizi duyur diyor. Muhtarım, e, ne diyeceksiniz mahallenizde?
Vallahi mahallemizde birçok sıkıntı yaşıyoruz. Bu e, sıkıntı bütün toplantılarda kaymakam beye de söyledim, belediye başkanına da söyledim. E, bu durumda ben rahatsız oluyorum. Saat gece ikide, üçte beni arıyorlar. Muhtarım e, burada gayrimeşru işler yapıyor.
Şöyle muhtarım, bu tarafa doğru bakalım.
Muhtarım e, burada çete toplamış. Ben de jandarmayı sürekli rahatsız etmekten ben de artık e, usandım. Hem kendim adıma, mahallemin adına gerçekten çok sıkıntı yaşıyoruz. Bir an önce bir yetkililer e, her kim ilgileniyorsa, kim e, bir şey yapabiliyorsa bize bir yardımcı bulunmasını istiyoruz.
Ee, Muhtarım, yaklaşık iki bin on ikiden beri bu bina kaderine terk edilmiş deniyor mahalleli.
Aynı.
E, binada daha önce insanlar yaşıyor muydu? Çünkü elli daire var burada. Arkadan da baktık. Hemen hemen her taraf harap durumda ve e, gerçekten mahalledeki çocuklar için de tehlike arz ediyor. Bu bina e, güvence altına alınıp kapatılamaz mı?
Aslında ben sahibine geçen hafta da ulaştım.
Sahiplerine ulaşamadınız mı?
Ee, ne zaman aradığım zaman çarşamba günü geleceğim, perşembe günü geleceğim. Sürekli bizi uyarlıyor. O durumda ben de her gün jandarmayı aramaktan artık usandım.
Ne diye arıyorsunuz jandarmayı?
Ee, vatandaş arıyor, muhtarım ee, ne bileyim burada çete geldi, bilmem uyuşturucu geldi, ee, ponzacı geldi, gayrimeşru işler yapılıyor. O yüzden çok sıkıntı çekiyoruz.
Mahallenin derdi, muhtarı da gerdi.
Aynı, aynı.
Ee, siz, siz ne söyleyeceksiniz?
Sıkıntı yok.
Ee, Ben e, iki bin on beşten beri bu mahallede yaşıyorum.
Döneceğim muhtarım.
Ee, bu e, geceleyin özellikle çok e, tehlikeli işler yapılıyor. Yani e, uyuşturucu, eroin, esrar, yani her türlü şeyler yapıyor. Ge- Özellikle okula giden çocuklar gece e, sabah altıda zorluklar çekiyoruz. E, vardiyada çalışan insanlar saat ikide üçte vardiyada geldiği zaman yani eşlerimiz, çocuklarımız, özellikle kadınlarımız yani zor durumda yani. Buna bir çare bulunmasını istiyoruz. Kaymakama, valiye, hani bütün yetkililere sesleniyoruz ama bir türlü sesimizi duyuramadık. Buradaki bir insanlara bir şeyin başına bir şey gelirse bunun sorumluluğunu kim alacak onu da merak ediyorum yani. Gerçekten çok zor durumdayız yani.
Tabii mahallede çocuk çok, anneler burada kaygılı, e, kadınlara da ben e, mikrofon uzatmak istiyorum. E, siz tanıyalım.
Merhabalar, komşuyuz burada. Ha, yan binada oturuyoruz.
Komşusunuz.
Ama çocuklarımızı mesela burada ne oynatabiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Park yapılacak sözde. Geçen gün kendi gözlerimizle gördük. Hep eroin poşetleriyle beraber. Jandarma geliyor. Buradan bir jandarma geliyor. Arkadan kaçıyorlar mesela. Hani bak arkadaşlarım da burada hepsi şahitler yani.
Kaç yıldır bu mahallede?
Gidin içeriği de çekin. Bir görün ne var ne yok. Mas kendilerine orayı bekar evi yapmışlar. Kendilerine orayı yuva yapmışlar.
Aşağıdan
Hanımefendi, içeriği görünecek gibi değil.
Bak komşu burada oturuyor. Değil tabii ki de.
Manzara baktım ben.
Manzara burası hoş.
şahitsiniz yani.
Ateş yakıyorlar içinde.
Efendim?
Mesela gece ateş yakıyorlar içinde.
Gece ateş yakıyorlar.
Gece gündüz fark etmiyor. Gündüz de gündüz göz, gözümle gördüm adam için. Yani affedersiniz öyle hareketler yap ma- hareketlere maruz kaldım ki direkt eve girdim, çamaşır seriyordum.
Kaç yıldır bu mahallede oturuyorsunuz? Bir saniye. Siz karşı binada oturuyorsunuz.
Evet, tam karşıda oturuyoruz.
Uygunsuz hareketlere maruz kaldınız.
Evet, uygunsuz. Aynen öyle. Uygunsuz hareket.
Hatta eve lazer ışığıyla beraber.
Ya bu da benim bir alt komşum zaten.
Lazer ver, ışığı verdiler. Benim çocuğum çok korktu hatta kendisi. Anne dedi ben kalkayım, hayırdım oturdum bak tehlikeli şeyler yapıyor. Allah korusun silah milahla bize şey yapabilirler bir şeyler.
Bir de burası
Yani çocuklarımız için çok kötü burası. Kaç defa belediyeyi aradım ama belediye tamam dedi. Önlemini alırız, bir türlü önlemini alamadılar.
jandarma kaç sefer geldi ama hiç bana mısın demiyorlar yani. Diyorum ya, jandarma buradan geliyor. Onlar on kişi arkadan kaçıyorlar, buradan kaçıyorlar. Jandarmayı görüp geri çeviriyorlar. Mesela bütün komşular da şahit yani. Ekstra bir de park yapılıyor.
Evet.
Uygunsuz hareketler yapıyorlar.
Çok uygun.
Çok saçma uygunsuz hareketler yapıyorlar. Yani ne bileyim saçma sapan çocuklarımız kötü örnek oluyorlar çocuklarımıza.
Serbest bırakamıyoruz yani burada.
Yani serbest bırakılmıyor çocuklarımıza.
Efendim?
Çocuklar içki, içki şişelerini çocuklar kaç kere elinden aldılar anne bak. İçki şişeleri.
İçki, uyuşturucu,
Evet, her türlü
Ben bali
nahoş
yani aklınıza
poşetini gördüm yani.
hareketler.
gelebilecek.
Bali poşetini geçen gün jandarma geldi, dört beş kişi götürdü. Bali poşetleri vardı. dört beş kişi götürdüler. iki gün sonra tekrar bıraktılar yani. Hiçbir faydası olmadı. Şikayetçiyiz yani.
Yani binayı yıksınlar.
İnşallah yıkılsınlar.
Bu binada zaten oturulacak bir şey yok.
İlla ki birilerinin baş...
Oturamazlar. E yıksınlar, bu parkı yapıyorsunuz ama siz bu çocuklara yapmıyorsunuz. Siz bunlara yapıyorsunuz bu parkı ya. E yarın bu park yapıldığında biz çocuğumuzu nasıl bırakacağız? Yani yazık günah. Gerek illa ki bir şey olması için çocuğumuzun ölmesi mi gerekir?
Defalarca.
Ama buraya park yapılması bile bence çok yanlış.
Kaçırılması mı lazım?
Önce önlemini alsınlar, sonra park yapılsın.
Arka tarafta bir park var.
Evet, belediye park yapıyor, yeni park yapıyor.
Şu anda boydan boya, baştan te sonuna kadar tabii.
Gördüm, baktım, evet bir park yapılıyor.
Hem spor alanı hem park alanı hem de biz bayanlar oturabilecek bir yer olur ama taraf.
Ya, ön taraf şişhane, arka taraf tophane gibi bir halde
Evet, aynen öyle.
Yani biz
Ama sadece burası değil ya,
mahalleli.
kendimiz bile
Ee, muhtar, muhtar diyor ki ben artık e, ailelerin şikayetlerinden bıktım.
bütün binalar, böyle binalar yıkılması lazım.
Biz de bıktık.
Yetkililer de
Bizler.
Şikayet etmekten biz de bıktık.
benden bıktı.
Gerçekten biz de bıktık. Yani yazık günah. Bu çocukları görüyorsunuz. Ay yarın öbür gün hava sıcak olacak. Bu çocukları nasıl evde tutacağız?
tutamayacağız onları evde.
Yazık değil mi?
Peki burada bir duvar yıkılsa, çocuğun bir tanesi
Evet.
Ya burası komple
altında kalsa ne olacak?
Aynen.
duvarlıydı zaten. Komple duvarlıydı, yıktılar. Bir şekilde şey oldu.
Kim yıktı?
Ya o çocuklar yıktı, gençler yıktı, kafalar güzel olan yıktı. Baksana şu yazılara baksanıza, hani olur olmaz şeyler yazmışlar.
Aynen.
Ki yukarısı daha berbat. Daha berbat yani.
Ya bir an önce yıkılması lazım. Yani sadece bu bina değil, böyle bina olan binalar hepsi yıkılması lazım. Kızılpınar'ın yeri her yerinde böyle.
Tabii e, depremden bahsetmiyoruz bile. Burası bir e,
Yok, depremle alakası yok yani.
Ay.
Allah muhafaza en ufak bir depremde, çünkü e, her taraf harap
Aynen.
Açık.
durumda.
Evet.
Burada bir çocuğun burnu kanarsa e, bunun cevabını kim kime nasıl verir onu bilmiyorum ama depremi hiç konuşmuyoruz bile.
Aynen.
Maalesef altı Şubat'tan bu yana ülke olarak kan ağlıyoruz. E, deprem e, felaketi birçok canımızı aldı ama burada deprem olmadan duvar yıkıldığında çocuklardan birinin canı yanabilir.
Aynen öyle.
Allah muhafaza, yetkililer bir an önce burayla ilgili bir önlem almalı.
Allah korusun. Ya jandarma geliyor ama hiçbir faydası olmuyor.
Bence de.
Mesela geçen hafta birkaç ay önce bu çocuk kaçırma olayı falan vardı. Biz kapının önünde oturuyorduk. Yabancı bir araba vardı burada.
Evet.
Bir şikayet.
Burada çocuklarımızı kaçırıyordular.
Gözümüzün önünde çocuk gidiyordu ya. Bizim kalkmamızdan bize mahsus ya.
Jandarma çağır.
Bak hiçbir şey yok elimizde. Mahsus elimizden böyle telefon polisi arayacağız dememizden kaçtılar. Jandarma geldi dedi tek kelime ne biliyor musunuz? Çocuklarınızı siz koruyun. E kardeşim sen bu binayı yık.
Hayır, kaçıran oldu mu dedi bize.
Ondan sonra biz koruyalım. Sen bu binayı yıkmazsan biz kimi koruyacağız?
Tabii jandarma binayı yıkma yetkisi de yok. O da bir
Yok.
Ama jandarma şimdi böyle bir şey var.
gerçek.
Belediyesi var, muhtarı var, her şey var. Oy geldiği zaman seçimi var. E niye bizim şikayetimiz yok?
Muhtarı var. Muhtarım sizi buraya alalım. Muhtarı var.
Yo vallahi herkes, ben herkese sesimi. Benim bugün evladım gittikten sonra sen bu binayı değil dünyayı da yıksan boştur benim için.
Aynen, fayda etmez.
Gerçekten boş ya.
Ee, belediyesi var.
Kaymakamı var, muhtarı var diyor.
Tek tek gitmeyelim.
Ama diyor sesimizi duyuramıyoruz diyor.
Gerekirse binaca gidelim. Mahallece gidelim kaymakamın önüne.
Vatandaş haklıdır bu konuda. Her gün bana şikayete geliyorlar zaten. Ee, bu bugün yani yakın zamanda bu iş şey sıkıntı değil. Bu on bir senelik bir sıkıntıdır değil mi? on bir senelik bir sıkıntıdır bu. Fazladır aynı. on bir senelik bir sıkıntıdır ama gelen giden yetkili hiç bulamıyoruz.
Gelen giden bütün kaymakamlara anlattınız mı bunu?
Ben e, bütün toplantılarda da anlattım ben. Belediye toplantılarda da anlattım. E, jandarma da sürekli toplantılara girdiğimiz zaman anlatıyorum.
Belediye arkaya bir park yapıyor çocuklar için.
Aynı park yapılıyor şu anda ama bu ne bileyim biraz sıkıntı ama işte.
Arkada park, caddede
İnşallah bir an önce bir çözüm bulunur.
Parkı yapmadan önce buranın bir önlemi alınsın.
Ben kendim CİMER'e bile başvurdum.
CİMER'e başvurdunuz.
Evet, CİMER'e başvurduk bu bina için ama hiçbir şey ne bir e, netice alamadık.
Hani derler ya, bir dokun bin ah işit. CİMER'e de başvurdum ama bir sonuç alamadım. İşte yaşları e, üç ile beş arasında değişen bu çocuklar burada maalesef e, tehlikeyle e, burun burunalar. E, bu bina yıllardır burada bu şekilde kaderine terk edilmiş vaziyette. Muhtar e, sahibine her ulaştığımda e, çarşamba günü geleceğim diyor ama bir türlü gelmiyor. Aslında elli daireden oluşan beş katlı bu bina milli servet ama henüz kimse oturmadan bakın o milli servet ne hale gelmiş. E, bir taraftan milli serveti düşünürken, acırken bir taraftan da bu çocuklardan bir tanesinin burnunun kanamaması için yetkililerin bir an önce önlem almasını e, istiyoruz. E, çocuklara ben mi? Konuşmak isteyen var mı çocuklar? Ne, ne yaşıyorsunuz? Ne, ne diyeceksin? Çünkü en doğru şeyi çocuklar söyler.
Abi yani lazer tuttular.
Efendim?
Biz lazer tuttular akşamları saat on buçuk gibiydi. Vallahi korktuk. Kuşa bir şey olacak diye korktuk ve em, hemen başka bir yere geçtik. O yüzden de em, yani biz şikayetçiyiz. Arada yani top oynuyoruz. Orada bir, belki bir şey olur. Deprem gibi, sel gibi bir şey olur yani.
Lazer tuttular, korktular. Sen ne söyleyeceksin? Hı?
Zaten bu akşamları hem buraya hem içki içenler de var. Bu binaya geliyorlar. Hem insanlardan e, birisi gelse o çocuklara ya da bir şeyler yapsa kimsenin haberi olmayacak.
Siz görüyor musunuz burada içeri girenleri? Siz gördüğünüzde ne yapıyorlar?
Yukarıda uyuşturucular arıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Her yukarıda şeyler arıyorlar.
Sen nereden biliyorsun bu yaşta bunları?
Uyuştu.
Çocuklar gerçekten
Abi aslında biz burada toplarla oynuyoruz. Bir şey geldi, bize bir şey geldiyse biz korkuyoruz.
söyleyeceğim.
Abi. E, bu e, bir, bir kere bu binada gö- gölge gördüm, kaçtım.
Gölge gördün, kaçtın. Evet.
Abi. Abi bize konuşalım. Abi.
Evet, e, çocuklar e, gerçekten mahallede o kadar çok çocuk var ki bu çocukların bir tanesinin burnu burada kanarsa ne bu binanın sahipleri, ne bu yetkililer, ne mahallenin muhtarı, ne belediye başkanı, ne kaymakamı, e, kimse bunun hesabını veremez. Çünkü hiçbir bina bu şekilde başıboş, bu şekilde gelişigüzel, kontrolsüz şehrin göbeğinde olamaz. İnşaat aşamasında dahi olmuş olsa belediye burayı kontrol etmek zorunda. Belediye burayla ilgili önlem almak zorunda, kapamak zorunda. Ama inşaat bitmiş, kaba bitmiş, ince işçilik bitmiş, bina kaderine terk edilmiş, duvarlar yıkılıyor ve maalesef hiçbir yetkili e, burayla ilgili bir önlem almıyor diyelim. Kızılpınar'dan, Gültepe Mahallesi'nden bu yayını da burada noktalayalım. Yetkilileri bu binayla ilgili bir an önce önlem almaya davet edelim diyelim. Bu yayını da burada noktalayalım.
Abi bunu bu binayı yıksınlar, e, yeni şeyler yapsınlar.